5 numara Legion. Bu katil gücüyle değil de sıkıcılığıyla kurbanların ruhunu emiyor. Maçı o kadar yavaşlatıyor ki kurbanlarda mesaiye kalmış gibi bir bıkkınlık oluyor. Hani maç 1-2 dakikaya daha bitmezse s**en patronu da şimdi dip ceketi alıp çıkacaklar ofisten yani, öyle bir bıkkınlık oluyor. 4 numara Spirit. Kim ne derse desin bu katile karşı oynamak her zaman zordur. Paletlerde dönme ve tur atma hakkın yok. Tek şansın düzgün bir şekilde ses kasıp katilin geldiği tarafa doğru palet devirmek. Zaten bunu da yapamazsanız 3 saniye sonra kendinizi kancaya asılmış halde buluyorsunuz. 3 numara Blight. Oğlum artık az da olsa becerebiliyorum lan bu katili. Eskiden imrene imrene izlerdim bu katili oynayanları. Artık çok iyi olmasa da ben de becerebiliyorum. Ve orta seviye bir oyuncu olmama rağmen kurbanları çok rahat bir şekilde yok edebiliyorum bu katille. Bir de bu katilin ustalarını düşünün. Kurbanları Stephen Hawking'e çevirirler valla. 2 numara Nurse. 2 numarada olmasına şaşırdınız değil mi? Aslında her zaman 1 numarayı hak eden bir katil ama bu kez farklılık olsun istedim. Bu katile karşı tek şansınız görünmez olmak arkadaşlar. Eğer Harry Potter benzeri bir arkadaşınız yoksa bu katilden kaçmayı unutun. Girin bir çalının içinde falan bekleyin, saklanın. Belki sizi görmez. Anca böyle kurtulursunuz yani. Ve 1 numara The Knight. Geldi benim adamım geldi. Bundan bir ay öncesine kadar adını duyduğumda ana avrat sövdüğüm, şu an ise can ciğer olduğum bir katil. Oynaması inanılmaz keyifli ve kurbanlara gerçekten kaçış şansı vermiyor. En güçlü spotlarda bile muhafız yollayarak kurbanları sıkıştırıp rahat bir şekilde hasar verebiliyorsunuz. Muhafızlarınız o kadar işe yarıyor ki bildiğin iş yükünüzü azaltıyorlar. Bir kurbanın peşine takıyorsunuz muhafızı. Muhafız o kurbanı kovalarken siz de başka bir kurbanı kovalıyorsunuz. Resmen aynı anda iki tane kovalamacaya girmiş oluyorsunuz.